Merhaba sevgili dostlarım. Bu videomuzda çocuklarımızın kullandığı şişme botlardan bir tanesi var elimizde. Ve bu çok küçük bir ek yerinden delindi arkadaşlar. Küçük bir şekilde delindi. Ve çok çabuk bir şekilde havası boşalıyor. Daha önce bunu yapıştırmaya çalıştık farklı yapıştırıcılarla. Fakat tam istediğimiz sonucu alamadık. Şimdi farklı bir yöntem deneyeceğiz. Yine yapıştırıcımız var fakat burayı bir öncelikle temizlememiz gerekiyor arkadaşlar. Bir peçeteyle yağdan, kirden arındırmamız gerekiyor. Şöyle peçeteyle dostlarım güzelce temizliyoruz burayı. Daha sonra buraya yama yapabilmek için 1 TL alıyoruz arkadaşlar. Şimdi burada botun bu arka kısmına denk geliyor. Şurada botun şişmeyen bir bölümü var. Bakın şöyle. Şu şekilde. Bu üst tentesi arkadaşlar. Yani üstünü kapatan çatısı botun. Buradan 1 lira büyüklüğünde bir parça keseceğim şöyle. Ve bunu yama olarak kullanacağım dostlarım. Hemen kesmeye başlıyorum. Yani kendi yamamızı yine botun kendisinden çıkarmamız gerekiyor. Çünkü bu esnek bir malzeme dostlar. Şöyle kestikten sonra bu botun arka kısmına geldiği için çok fazla sıkıntı olmayacak. Şöyle bir parça elde ettik. Şimdi bu parçayı da güzelce temizlememiz gerekiyor. Temiz bir kağıt havluyla elimizdeki nemden, ter gibi malzemelerden, sıvılardan arkadaşlar güzelce temizliyoruz. Ve şöyle koyuyoruz dostlarım. Bundan sonraki yapacağımız işlem şöyle bali, ayakkabı falan yapıştırmada da kullandığımız bir ürün. Bakın arkadaşlar, kösele, deri, lastik, formika, suni tahta, cam porselen, bakalit, madeni levha, otomotiv sanayinde kullanılan bir ürün arkadaşlar bu. Bunu bilmeyen yoktur markasını, kendisini. Bu baliden kullanmadan önce şu yama yerimizi elimizi vurmadan şöyle bir açıyoruz arkadaşlar. Yani buraya uygulayacağımız için bir müddet açık bırakmamız gerekecek. Bunun da bu şekilde kalabilmesi için birkaç tane mandal kullanacağız arkadaşlar.
Şu şekilde mandallarımızı atacağız ki burası şey olmasın, kaymasın. Nereye işlem yapacağımızı da unutmayalım dostlarım. Şimdi benim elimde eski bir meyve bıçağı var. Şu açık yeri tam olarak kontrol ediyorum. Tam şurası delik arkadaşlarım. Şimdi uygulamaya geçeceğiz. Baliyi açıyoruz. Çok az bir şey buraya uyguluyoruz dostlarım. Şöyle. Diğer yama yapacağımız parçaya da güzelce uygulayacağız bunu. Şöyle güzelce uyguluyoruz arkadaşlar. Tabi yapıştırıcıların eritme durumları da var arkadaşlar böyle ürünleri. Bali bir süre bu şekilde kalacak. Şunu da yayacağız şimdi. Şunun ağzını bir kapatalım. Şunu da biraz önceki meyve bıçağımızla şöyle yedire yedire yayıyoruz dostlarım. 1 lira büyüklüğünde olursa yeterli. Şimdi bir süre bu şekilde bekleyeceğiz. Bali zaten hemen kurumaya başlıyor böyle. Çok fazla da beklemenize gerek yok. Yani 2-3 dakika beklediğinizde bali zaten tam kendi şeyini alıyor. Bakın görüyorsunuz parmağıma nasıl yapışıyor. Buradaki amacımız yapıştırıcının biraz havayla temas edip daha iyi tutması dostlarım. Şimdi bu parçayı bunun üzerine güzelce kapatıyoruz. Tam ek yeri olduğu için biraz oraya fazladan atabilirsiniz.
Bunun üzerine bundan sonrasını bastıracağız arkadaşlar. Tam böyle oturtturacağız. Balinin sağlam bir şekilde tutması için. Üzerine 1 TL'yi tekrar koyuyorum. Ve burayı mandallayacağım arkadaşlar. Sıkıştırmak amacıyla. Diğer bir üçüncü mandalımıza tam ortadan attığımızda bir sıkılık sağlamış olacağız buraya karşı. Şimdi bundan sonra beklemeye geçiyoruz arkadaşlar. Bu işlem tamamlandıktan sonra birkaç saat içinde kuruyacak. Daha sonra şişirip kontrol edeceksiniz. Ve deniz botunuzun veya da çocukların kullandığı deniz simitlerinin onarımını bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdiden hepinize kolay gelsin arkadaşlar. Hoşça kalın.